Teşekkür ediyorum hocam. Öncelikle hazırını saygı ve hürmetle selamlarım. Aslında bu klasik düşünce açısından bakıldığı zaman benim konuşacağım mesele, yani sunacağım tebliğ sonuçları başından belli bir tebliğ gibi duruyor. Yani klasik İslam düşüncesinin hangi kanadını dikkate alırsanız alın, ister felsefeyi, ister kelamı, ister tasavvufu dikkate alın. Üç aşağı beş yukarı benzer sonuçlarla karşılaşırız ama bunun kavramları farklı olur. Ben bu kavramlar üzerinden, yani meselenin hangi kavramlar üzerinden, hangi ilkeler üzerinden ele alınabileceğine dair kısa bir sunum yapacağım. Şimdi felsefeden başlayacak olursak, felsefe ve kelam üzerinde duracağım. Felsefeden başlayacak olursak, burada iki temel kavram karşımıza çıkıyor cinsiyet meselesiyle ilgili. Birincisi özgürlük kavramı. Klasik felsefede özgürlüğün boyutları, nasıl tanımlandığı, nelerle ilişkili olduğu ve insanın insan olmak bakımından bu dünyada varlığı açısından özgürlüğün değerinin ne olduğu gibi bir takım sorular ekseninde meseleyi ele alabiliriz. İkincisi yetkinlik kavramı, kemal kavramı. Kemal kavramını paranteze alarak biz klasik felsefi gelenekte sadece İslam değil, İslam önceki dönemler için de geçerli bu bildiğimiz kadarıyla. Hiçbir insana dair meseleyi tartışamıyoruz. Tamamıyla yetkinlik kavramı ekseninde dönüyor. Çünkü bu yetkinlik kavramı aynı zamanda haz dediğimiz şeyi ve toplumsal, siyasi, içtimai nizamın nasıl düzenleneceği meselesine verilecek cevapları da tam olarak belirginleştirmeyi sağlıyor. Önce şuradan başlamak sanki makul, yani fiziksel bir hadise olarak cinsiyet meselesinden başlamak makul. Malum klasik düşünce insanı tanımlarken, özellikle felsefi gelenek açısından baktığımızda insanı tanımlarken insanın toplumsal vasıflarından herhangi birisini tanıma dahil etmiyor. Yani düşünme vasfı dediğimiz formu ve bu düşünme vasfının esasını oluşturan, onun taşıyıcısı olan canlılığı tanıma alıyor ve diğer bütün vasıfları da bu iki ana öğenin, unsurun uzantısı olarak değerlendiriyor. Bu bakıma insan olmak bakımından insan düşünen ve canlı sadece. Yani kadın ya da erkek, yönetici ya da yönetilen, şu veya bu değil. Bunların tamamı o iki vasfın uzantısı olarak ortaya çıkacak durumlar.
İnsanda ortaya çıkan bütün durumlar, yani ister cinsiyet bağlamında değerlendirelim, ister işte iktidar bağlamında değerlendirelim, ister yeme ve içme gibi beslenme özellikleri bağlamında, yani insan azalarıyla ilgili bütün özellikler, ortaya çıkan bütün özellikler, bu iki vasıf ortaya çıktıktan sonra, düşünen ve canlılık ortaya çıktıktan sonra meydana gelen vasıflar. Bu vasıfların bir kısmı kalıcı ve değişmez, bir kısmı değişebilir şeyler. Yani diyelim ki derimizin rengi çok önemli bir hadise olmadığı sürece ömür boyu değişmiyor. Yani ana yapısı itibariyle değişmiyor. Bunların bir kısmı değişebilir. Bir kısmı da işte yani saçımızın renginde olduğu gibi yaşlanınca işte beyazlamaya başlıyor. Değişebilir vasıflar. Bir kısmı zıtlarıyla değiştirilebilir vasıflar. İnsanda ve diğer canlılarda ortaya çıkan vasıflar. Yani biz bir zaman gelip mutluyken başka zaman gelip mutsuz olabiliriz. Gülerken bir süre sonra ağlayabiliriz. Yani zıtlarıyla değişen haller ve vasıflarımız var. Şimdi bunun tanıma girmemesinin bu konuştuğumuz bağlamda fiziksel bir hadise olarak insanın yetkinliği ve özgürlüğü bağlamında çok kritik bir etkisi yok filozoflara göre. Tanıma girmemesinin sebebi, yani insanın özünü oluşturan bir hadise olmamasının sebebi, insan yetkinliğiyle ilgili söyleyeceğimiz hususların bütün fertler için geçerli olduğunu ifade ediyor. Yani insan diyelim ki Tanrı'yı bilen bir varlık haline gelebilir. Şu sanatta mahir olabilir, şu ilimde uzman olabilir, şu şu vasıfları kazanabilir diye konuştuğumuzda, eğer biz meseleyi saf insan olmak üzerine inşa ediyor isek, insan olmak üzerine dayandırıyorsak bu öncülleri, kadın içinde, erkek içinde, şu milletten olan içinde, başka milletten olan içinde geçerlidir anlamında bir değerlendirme bu. Yani biyolojik olarak sahip olduğumuz bir takım vasıflar yahut toplumsal olarak süreç içerisinde kazandığımız bir takım vasıflar kendiliklerinde sadece biyoloji ya da sadece toplumsallığı bakımından değer yüklü değiller aslında. İyi ya da kötü değiller. Bunların iyi ya da kötü olmasını tayin eden şey insanın vüsatinden hareketle, yani insan ne olabilir, nihai tahlilde neye varabilir, neye ulaşabilir sorusundan hareketle belirlenen yargılar. Burada verilen çok net bir cevap var. Bütün kadim felsefelerin ortak bir cevabı var bu konuda. İnsan varoluşun bütününü idrak edip metafizik seviyeye ulaşabilen bir varlıktır. Yani insan ulaşabildiği bütün varlıkları anlamaya kabil, bunlar hakkında araştırma prosedürleri geliştirebilir, ilim inşa edebilir. Dolayısıyla ilahi bir varlığa dönüşebilir kapasiteye sahiptir. Şimdi bu kabul ya da bu düşünce İnsanla ilgili ister biyolojik ister toplumsal olsun, yani ne dersek diyelim, bütün vasıfların değerini tayin eden bir yaklaşım bu. Bu düşünce hepsinin değerini belirliyor. Bu nedenle çok uzatmayacağım, kavramlar üzerinden gideceğim. Bu nedenle klasik düşünce açısından insanın arzularının yerine getirilmesi anlamında bir özgürlük aslında bir tür erdemsizlik. Yani azalarımızın taleplerini serapa yerine getirmek yahut herhangi birinin gereğini diğerlerinin önüne almak anlamında bir özgürlük, erdemsizlik. Hatırlayacaksınız, Farabi'nin cahil şehirlerinden bir tanesi özgürlük ve eşitliği esas alan demokratik şehirler, demokratik toplumlar. Çünkü bunlar insanın bütünlüğünü bozuyorlar. Şimdi ikinci kavrama geçiyorum, yani özgürlük, yani kemal, özgürlük, üçüncü bir kavram diyelim buna. Bütünlük meselesi. Yani biraz önce söylediğim cümlenin esasını oluşturan da bu bütünlük kavramı. Yani insan vüsatiyle ilgili, insanın sığasıyla ilgili ana ilkeyi temellendiren şey bütünlük. Bütünlük derken kasıt şu. Şimdi insan diğer canlılarda olduğu gibi duyu organları olan ve iç duyuları olan bir nesne. Yani diğer canlıların da hafızası var, hatırlama gücü var, tahayyül güçleri var, yargı verme özellikleri var, insanın da var. Diğer canlıların da cinsiyetleri var, biyolojik cinsiyetleri var. Görme, işitme, koklama, dokunma gibi azaları var. Neyse yani bedenimizdeki organlar aslında diğer canlılarla paylaştığımız organlar. Ama diyor filozoflar, insanın bütünlüğünü oluşturan şey bu azalardan herhangi birisi değil. Yani görmeden, işitmeden, dokunmadan ya da organlarımızdan herhangi birisi değil. Bütünlüğü oluşturan şey insan aklı. Çünkü akılla bağlantısını kestiğimiz takdirde onlar buna nefs diyorlar. Yani aklı işlev olarak kullanacaksanız şayet bunun doğru ismi nefs ya da Türkçedeki daha yaygın bilinen karşılığı ruh. Bütünlüğü oluşturan, nihai yargı veren insanın yönü aklı ya da ruhu. Şimdi bu nihai yargı veren yönü bu filozofların tamamına göre neredeyse bir iki istisna hariç manevi bir varlık. Cismani bir şey değil. O nedenle insanın kendinde cinsiyeti yok. Ruhun cinsiyeti yok çünkü. Dolayısıyla burada herhangi bir şekilde bir azanın, yani mesela görmenin, dokunmanın, cinsel hazzın veyahut da işitsel hazzın, yani kulak hazzının hayatın merkezine alınarak insanın yetkinliğini buradan hareketle tanımlamaya kalkmak tamamıyla insan bütünlüğünü bozmak demek. İnsan bütünlüğünü yok etmek demek.
İnsan bütünlüğünü bozmak olduğu için de bunun insanın bütünlüğünü ortaya çıkarma, bu bütünlük doğrultusunda kemale ulaşma serüvenine ket vuracak her şeyi erdemsizlik ve sapkınlık olarak değerlendiriyorlar. Anlatabildim mi bilmiyorum. Biraz daha tavsiye ihtiyaç varsa edeyim ama esas itibariyle bakış açıları bu anlayış üzerine kuruluyor. Dolayısıyla hiçbir haz, bunun içine arkadaşlar tahayyüli hazlar da dahil. Mesela insanın iktidar hazzı var. İnsanın bilinme hazzı var, şöhret hazzı var. İnsanın azalarını kullanmayla ilgili görme hazzı var, işitme hazzı var. Bunların hepsiyle ilgili biz medeni hayat inşa ediyoruz. Yani işitme hazzımız musiki denen bir alan ortaya çıkarıyor. Yeme hazzımız işte yeme kültürü, yeme hazzı hayvanlarda da var. Ama akıl yeme hazzı üzerine düşündüğünde, akıl yine işitme hazzı üzerine düşündüğünde, akıl başka bir haz üzerine düşündüğünde onu medeni hayatı inşa edecek vüsate ulaştırıyor. Yani hayvanlardan böyle bir makam ayrıntısına sahip bir musiki çıkmıyor. Ne bileyim hayvanlardan şöyle insanların yaptığı gibi bir mimari çıkmıyor. Sebebi işitme ve görme ile ilgili hazların onda bulunmaması değil. Hayvani bütünlüğün bu organların tamamını orantılı bir şekilde kendi ihtiyaçları doğrultusunda kullanabilmesi. Yalnızca insanda bu azalar ve organlar aklı araçsallaştırarak orantısız bir şekilde öne çıkarılabiliyor. Şayet özgürlük insani bütünlükten koparılıp da azaların taleplerini yerine getirme ya da bir azanın hazzını merkeze alma şeklinde kurgulanırsa akıl hayvani olandan daha ileri kapasiteye sahip olacağı için beklenmedik özelliklerini ortaya çıkarıyor o azanın. Yani tutma gücünün diyelim ki bir takım özellikleri var. Akıl buna girdiği zaman devasa bir alet dünyası inşa edebiliyor. Görme gücünün özelliği var. Akıl bununla ilgilendiği zaman büyük bir görsel hafıza ortaya çıkıyor ya da görsel medeni birikim ortaya çıkıyor insani varlık alanında. Dolayısıyla klasikler için özgürlük, bu İslam felsefesi ve önceki felsefe geleneği de dahil buna genel olarak özgürlük insani bütünlükle paralel olduğu sürece bir erdem ya da hakiki değer olarak kabul edilebilir. Bu bütünlüğü bozup insanın herhangi bir yönünü merkeze aldığı ve hayatı onun üzerine kurduğu sürece buradan sapkın bir özgür anlayışı çıkıyor. Demokrasi, cahil şehir kabul etmelerinin, demokratik toplumları, cahil toplum kabul etmelerinin sebebi de bu. Şimdi bunu niye bu kadar vurguluyorlar? Yani niye bunun üzerinde bu kadar duruyorlar? İnsani idealler asıl itibariyle Bu yetkinleşme süreçleriyle ulaşılabilen idealler. Yetkinleşme süreçlerinin esası iki ilke üzerine kurulu. Birincisi aklın kuvveden fiile intikali dediğimiz gelişime. Aklın gelişimi. Yani akıl nesneleri öğrenerek, onların hakikatlerini kavrayarak nihayet Tanrı'yı bilmeye kadar ilerleyebilir. Birincisi bu. Normal şartlarda ruh manevi varlık olduğu için burada sadece bilgi olması beklenir arkadaşlar. Bu ruhun bilgiyle yetkinleşmesi beklenir. Fakat bu geleneğe göre bilgi dediğimiz şey insanın hazırlığını talep ediyor. Yani hem bilmeyi istediğimiz şeye ilişkin ön araştırmaları, zihnin o şey neyse onun hakikatini kavrayabilecek bir kıvama gelmesini, hem de böylesine bir araştırma ve çabayı mümkün kılacak şekilde diğer organların hazlarını bu çabayla orantılı, bu çabaya uygun ve ona götürecek, o yetkinliğe ulaştıracak tarzda yönetilmesini talep ediyor. Burada bizim karşımıza ameli yetkinleşme kavrayışı ortaya çıkar. Yani ameli olarak insanın temel ahlaki düsturlarla, ilkelerle yaşaması gerekliliği ortaya çıkar. Bu sebeple de ahlak aslında nazari yetkinliğin nazari bir parçası olmamasına rağmen nazari yetkinlik elde edilebilmek için ahlaki kemal zorunlu bir unsur olarak sürece dahil oluyor. Bundan dolayı en üst noktaya dikkate alınarak, yani insanın varabileceği en üst nokta dikkate alınarak ahlaki yetkinlik belirlenebilir. Bu bakış açısıyla. En üst nokta kim? En üst nokta metafizikçi bir filozof yahut da bir nebi. Hakikat bilgisini temsil eden bir peygamber veya. Şimdi ahlak ortalama insanın talepleri dikkate alınarak belirlenen bir değerler skalası taşımaz. Ortalama insanın uyabileceği, kendi hayatında gerçekleştirebileceği bir kurallar silsilesi içerir. Ama ahlakın idealize ettiği değer, bir insanı yetkinleştirsek ve onu ilahi bir insan haline getirsek nasıl olurdu sorusunun cevabı doğrultusunda belirlenir. Ahlaki değerleri belirleyen şey bu. Bu sebeple de bu üst değerlere aykırı olan her türlü çaba şayet yöntemsel bir vazife icra etmiyorsa, yani yetkinleşme süreçlerinin bir altında yer alıp da daha üste ulaştırmıyorsa ahlaki erdemsizliktir, rezilettir ve insanı kendi maksadından alıkoyar. Bu sebeple En üst noktada olan insan ahlaki değerleri sadece tayin etme değil, aynı zamanda ahlaki kuralları belirleme salahiyetini haizdir. Ahlaki kural insanlar arası muamelede insanların belirledikleri kurallar olamaz bunlara göre. Evet, biz bir takım kurallar geliştiririz, adap geliştiririz. Karşılıklı ilişki hukuku geliştirmemizi mümkün kılar. Lakin benim için ne iyidir sorusunun cevabı ancak insanlık ideallerini tahakkuk ettirebilmiş yahut onu görebilmiş bir insan tarafından verilebileceğinden ahlaki kurallarında kaynağı bir nebi olabilir. Herkesin uyabileceği şekilde kuralların kaynağı bir peygamber olabilir. Bu sebeple de insanın yetkinleşmesiyle ilgili her türlü beklenti, her türlü çaba, insanın bu dünyada fiilen sadece biyolojik değil de manevi varoluşta içerecek şekilde varoluşuyla ilgili her türlü mülahaza, insanla ilgili ahlaki beklentilerin nihai ideale uygun olmasını gerektirdiğinden dinen belirlenen ana kurallara uymak ve onun içerisinde yetkinlik takibini yapmak zorundadır. Bir. İkincisi, bilimler ve sanatları bu yetkinliğe ulaştıracak şekilde organize eden, derinleştiren ve önünü açan siyasi ve içtimai bir düzene ihtiyaç duyar. Bu anlayışta, bu açıdan bakıldığında cinsiyet meselesi tabii ki insanın dünyada varoluşunu idame ettirmesi için. Çünkü türler ancak bireyler üzerinde o insani suretin aktarılmasıyla devam edebilir. Diğer türler de böyle, sadece insan değil. Yani üreme dediğimiz hadiseyle insanın varlığı gerçekleşir ve bu bakıma çok önemlidir. Tıpkı yemek yemeden yaşamayacağımız için yemek yeme ve yemek kültürünün çok önemli olması gibi. Bütün bunlar önemlidir. Ama önemleri insani bütünlükle irtibatlı olarak değerlendirildiği için bu önemli alanı yönetmeyi veren kurallar metafizik değerler istikametinde belirlenir. Bu nedenle de doğuştan gelen sapmalar dışında, sabah oturumunda hocalarım bu meseleye girdiler. Doğuştan gelen sapmalar dışında cinsiyetle ilgili modern dönemde gündeme getirilen mülahazaların hiçbirisi klasik felsefi gelenek açısından bir özgürlük meselesi değildir. Sapkınlık meselesidir. Yani bu özgürlük kavramında değerlendirilmeye elverişli bir şey değildir. İnsanı kendisinden mahrum eden bir yöne sahip olduğu için tamamen bu bir rezilet kavramı ekseninde değerlendirilmesi gerekir. Felsefenin yaklaşımı çok ana hatlarıyla bu.
Ben bu konuda filozoflar arasında herhangi bir istisna bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa soruları fazla gündeme getirebilirler. 5 dakikam kaldı değil mi hocam? Biliyorum hocam. Kaç?
2 dakika diyecektim ama <laughs> 3 dakika öyle.
Öyle mi? Sizin oradan 2 dakika mı gözüküyor?
Kronometre öyle diyor hocam.
Evet. <laughs>
Hocam şimdi ben İhsan Hoca kadar cömert değilim ama biraz daha ekleyeyim.
Eyvallah. Yok, bitireyim hocam. Bizim söyleyeceğimiz zaten arkadaşlar biliyorlar yani.
Yok yok hocam. Ben gayet güzel, zevkle dinledim hocam.
Evet.
Devam edebiliriz.
Eyvallah. Kelamla ilgili iki cümle söyleyeyim. Tabii ki kelamın da üç aşağı beş yukarı yaklaşımı belli. Sadece temellendirme yolları farklı. Burada sadece dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bazen bu meseleyi böyle konuşunca modern dönemde bedenle uygulama, beden üzerinde oynama pratiklerinin ya da kudretinin gelişimi insanların aklına geliyor. Yani işte biyolojik cinsiyete müdahaleye kadar ilerleyen bir tıbbi maharet ortaya çıktı. Yani hormon ilaçları gelişti, işte cinsiyet değiştirme ameliyatları yapılabiliyor vesaire. Gerek felsefe geleneği, gerek kelam geleneği. Bir şeyin yapılabilir olmasıyla o şeyin belli değer konusu, değerlere bağlı olarak ahlaklı ya da ahlaksız olmasını keskin şekilde ayrıştırıyor arkadaşlar. Yani bizim bunu yapabiliyor olmamız, bunun kendinde biyolojik bir hadise olarak yahut işte insani bir durum olarak gerçekleştiriliyor olabilmesi ne meşru olduğu anlamına geliyor, ne de insan için iyi olduğu anlamına geliyor. Bunun insan için iyi olduğundan asla söz edemiyoruz. Kelamın temellendirme yolu bu nedenle insana verilmiş ayrıcalık olarak iyi ve kötüyü tercih etme, iman ya da küfür şıklarından birisini tercih etme mükellefiyeti insana verilmiş bir ayrıcalık bu diğer canlılar arasında. Akıl ayrıcalığı yani. Ancak ilahi iradeye uygun kurallar doğrultusunda yönetildiğinde insan için iyi neyse o tahakkuk edebilir. Felsefe ile Nebi'ye uyma konusunda buluşuyorlar. Dolayısıyla dinden gelen kural her neyse onun belli şartlar dahilinde yorumlanması, işte fıkıh geleneğinde gördüğümüz o ayrı bir bahis ama genel olarak kurallar hayatı yöneten ilkelere dönüşüyor. Dolayısıyla yapılabilir olmakla yapmak ve bir müminin onu yapması, yapan karşısında tavrının nasıl olacağı meselesi tamamen birbirinden bağımsız durumlar. Kelam meseleye kulluk kavrayışı ekseninde yaklaşıyor ve ilahi rızaya uygun olanın ve olmayanın ana sınırları ise Peygamber aleyhisselam tarafından çiziliyor. Dolayısıyla kelami açıdan da bu bir sapkınlık olarak ortaya çıkıyor. Kelami açıdan. Fukaha bunu yani fiilen bu hadise içerisinde bulunan insanların özel durumunu dikkate alarak çeşitli şekillerde yorumlayabilir. Ama nazari olarak mesele böyle. Şimdi modern bir şey daha söyleyip bitireceğim hocam.
Şimdi modern dönemde bu sorun nasıl ortaya çıktı? Modern dönemde bu sorun felsefi olarak özgürlük kavramının bedensel olan bütün talepleri aşacak şekilde zihnin bir gelişimi, idrakin gelişimi olarak kavranmasıyla ortaya çıktı. Yani özgürlük dediğimiz şey insanın sadece doğal nedensellik ilişkisinden bağımsızlaşması yahut toplumun kendisine dayattığı kalıplardan bağımsızlaşması, farkında olsun veya olmasın, onlardan bağımsızlaşması, belirli bir kültürün hegemonyasından kurtulması değil, aynı zamanda kendi bedensel kısıtlılığından da kurtulması şeklinde algılanmasıyla ortaya çıkmaya başladı. Bu noktaya vardı mesele. Hatta Batı düşüncesi tarihi özellikle Descartes'tan sonra insan zihninin bedenden bağımsız bir entity olarak, mevcudiyet olarak insan zihninin kendisine açık olmadığını, şeffaf olmadığını ve süreç içerisinde insanın zihinsel gelişiminin daima bir sorgulanmayla kendisine şeffaf hale getirilebileceğini dikkate alarak ilerledi. Bakın bu dekonstrüksiyon, geriye doğru giderim, feminizmin kullandığı aygıtlar, psikanaliz, ondan sonra Nietzsche'nin felsefesi, Kant sonra Alman romantiklerinin felsefeleri, tamamen bu. Yani insanın şeffaf olduğu varsayılan o zihinsel gelişimin şeffaf olmadığı varsayımı üzerinden ilerledi ve bu durum karşımıza şöyle bir tablo çıkardı. Aslında eskilerin tabirle kuvveden fiile intikal eden yahut sürekli gelişim sürecinde olan insan zihni kendisini çevreleyen bireysel ya da toplumsal her türlü kısıtlılıktan kurtulduğu sürece özgürleşebilir. Yani bu özgürlüğe gidiş serüveni olarak değerlendirildi. Bu gerçekten özgürlük mü? Yani bu geldiğimiz nokta gerçekten özgürlük kavramı ekseninde değerlendirilmeye elverişli mi? Bunu tabii ayrıca oturum yapıp tartışılması gerekiyor. Benim şahsi kanaatim değil. Yani bu bir özgürlük problemi değil. Sebebi de çok basitçe şu. Üzerine aşırı vurgu yaptığımız, eskilerin tabirle insani bütünlüğü bozan her şey bizi başka bir şeye mahkum ediyor. Yani insanı özgürleştiren bir durumdan ziyade başka bir takım kayıtları önüne getiren ve başka bir takım prangalarla insanı bağlı konuma sokan bir yapıya sokuyor. Zannediyorum bunun tartışılması gereken bir diğer yönü bu tartışmaların, cinsiyet tartışmalarının siyasi olarak aynı zamanda dünyadaki nüfus dengesi ve yönetilebilir insan tipiyle ilişkisinin sorgulanması.
Tam da özgürlük dediğimiz noktada, yani şunu demek istiyorum, yani bunun ana kavramı modern dönemde özgürlük ama tam da özgürlük dediğimiz noktada insanı yönetilebilir bir malzemeye dönüştüren bir yöne sevk eden tarafı var. Bu tartışmaların bütün tıbbi tartışmalarından azade bir şekilde teşekkür ediyorum.